Evet arkadaşlar, Funny Gamer'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Bakalım nasıl olacak. Bunlar kendiliğinden koydukmuş. Size göstermedim önceki video çekişimi çünkü şey kastı, ondan ekran kaydedici. Bak Nur Kadayman var. Evet, bunu biliyorum. Bu koyduk. Evet, bu can götürüyor, bu çok iyi. Hmm, bundan bunlar. Ya bunun, bunlar bunun için koyduk. Hemen öldürdüm o. İyiymiş. Tamam da bayağı indiniz. Bunun attığı topu atamıyordu o kolay. Ne saçma ya. Alakası yok buna ne? Don bakalım şimdi geber. Hoppala. O da öküz zaten. Geber artık da yani. Ama siz de her yere indiriyorsunuz. Bir şey diyeceğim ama. Hepsini bir dondursam şok kabazlarım. Evet. Öldü. Evet arkadaşlar. Böylece evet. Shop'a gidebiliriz. Amaç dur. Bugün ne varmış? Gereksiz spesiyal. Hmm, beş bine on beş kalmış. Neyse, çiçek sulama yerine gidelim.
Yat bakalım. Örümcek ağından neden yatıyor? Evet, bugün bunların vardı. Bunların kartlarını alamayacak bugün. iki yüz. iki yüz istiyor, beş beş alırsak tamamdır. Ne yapalım arkadaşlar? Bugünlük bu kadar. Video da olmasaydı daha fazla çekecektik. Şimdilik bu kadar, evet. Çok az kaldı. Zaten iki tane daha oynasak Lawn of Doom bitiyor. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.